Merhaba değerli arkadaşlarım, videoma hoş geldiniz. Benimle ilk defa karşılaştıysanız ismim Ali Kocaoğlu, kırk beş yıldır bağlama ve müzik eğitmenliği yaptım. Hala da devam ediyorum. Arkadaşlar, bugünkü çalışacağımız eser Unutursun Mihribanım. Musa Eroğlu hocamızın öğrencisi olmaktan gurur duyduğum hocam Musa Eroğlu'nun e, ilk e, okuduğu bir türkü. Tabii kendisine ait değil ama e, Mihriban e, veya Unutursun Mihribanım bu Musa hocamızla birlikte e, tanındı, bilinir oldu bu türküler. Milyonlarca insana ulaştırdı. Kendisine sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Evet, şimdi arkadaşlar iki dörtlük eserimiz. Si bemol. Bakın şurada dördüncü perde Si'miz bemol. Bozlak dizisi olarak da bilinir. Şimdi arkadaşlar eserimizde bol bol bağlar var. Çoğaltma bağı var, parmak çekme, parmak vurma bağlar var. Bir de otuz ikilik hızlı notalar var. Yani geçişler, egzersizler filan dediğimiz, denilen veya arkadaşların dediği bölümler var. Dikkatli bir şekilde eğer izler çalışırsanız çok yararlı olacağına inanıyorum. Parmaklarınıza, bağlamaya hakimiyetinize, parmaklarınızın hızlanmasına, tezenenizin hızlanmasına çok yardımcı olacağına inandığım bir eser. Evet arkadaşlar, hemen ilk ölçümüz okuyalım ve çalalım. Es, si, do, si, do, la, es. Arkadaşlar do'yu buradan da veya buradan da alabiliriz veya bir üçle de şöyle alabiliriz.
Ondan sonrasındaki ölçümüz la, si, la, sol, la. Bakın iki la birbirine bağlanmış. Orada tezeneye ve süreye dikkat ediyorsunuz. Ve arkadaşlar peşindeki ölçümüz birinci ölçünün gene aynısı. Es, si, do, si, do, la, es. Devamı da ikinci ölçünün aynısı. La, si, la, sol, la. La, si, la, sol, la. Ve bu dört ölçüyü bir birleştirelim arkadaşlar. Es. Evet arkadaşlar, giriş bölümünün ikinci bölümüne geldik. İkinci bölümde arkadaşlar e, mi'miz bemol oluyor bakın. Burada mi'yi bemol olarak çalacağız. Es, re, mi, mi, re, mi, re, es. Ve ondan sonrasına dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Otuz ikilikler var. Mi, mi, mi'ler bemol gene. Mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do. Biraz daha yavaş çalayım. Ondan sonra es, re, do, re, do, si, la, si. Do'ya parmak vuruyoruz. Tabii es'ten sonra ondan sonra do, si, la, si, la'yı parmak çekiyoruz burada. Bir daha çalıyorum ölçüyü. Es. Ondan sonrasındaki ölçümüz la, si, la, sol, la. Bir daha. Şimdi bağlama bölümünün ikinci bölümünü arkadaşlar dört ölçüyü birlikte çalıyorum. Dikkatli dinleyin. Bir daha. Şimdi arkadaşlar bakın e, burada saz bölümü, ilk girişteki bağlama bölümü, saz bölümü iki bölümden oluşuyor ve ikinci bölüm iki tekrar arkadaşlar. Es, mi, re, mi, re, mi'nin bemol olduğu yerden itibaren ve röprize dikkat ediyorsunuz. Tümü iki tekrar değil. Evet, geldik şan bölümüne. Es, la, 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 la.
Ondan sonrasındaki onuncu ölçümüz La, si, la, sol, la. Ondan sonrasındaki ölçümüz Es. Es. La, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol. Bir daha. Mi, fa, mi, re, mi. Bir sonrasındaki ölçü. Evet arkadaşlar, bu dört ölçümüz röprizli iki tekrar. Dördünü birlikte çalıyorum. Es. Bir daha. Evet, bir sonrasındaki ölçümüz Es. La, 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 sol. Evet, on dördüncü ölçümüz bir alttaki pordedeki sol, la, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Ondan sonra es. Mi, fa, mi, re, do, es. Ondan sonra es. Re, mi, re, do, si, la, si. Mi burada gene bemol oluyor. Es. Re, mi, re, do, si, la, si. La, si, la, sol, la. Bir sonrasındaki ölçümüz. Evet, bu şan bölümünün ikinci bölümünde arkadaşlar bakın röprizde iki tekrarmış. Bir birlikte çalalım. Bir daha çalıyorum. Evet arkadaşlar. Şan bölümünün buradan sonrasındaki tamamlayıcı bölümü, son bölümü gene saz bölümünün arkadaşlar aynısı. İlk girişteki bölümün aynısı. Okuduk, çaldık. Burada direkt çalıyorum.
Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Her zaman söylediğim gibi önce yavaş yavaş ölçüleri tek tek parça parça çok iyi çalışıyorsunuz. Ondan sonra ölçüleri iki iki dört dört diye ekleyerek geliyorsunuz. Önce çok yavaş, ne yapacağınızı çok iyi bildikten, anladıktan sonra arkadaşlar elimiz klavyeye bu türküde iyice yattıktan sonra, tezenemiz iyice ne yapacağını anladıktan sonra yavaş yavaş hızlanmaya başlıyoruz. Çok hızlı biliyorsunuz ritmik bir eser, bir türkü. Ee, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.